Hocam, Hazreti Mehdi'nin melekler ile destekleneceği ile ilgili aşağıdaki hadise göre bizler meleklerin Mehdi üzerindeki bu desteğini hissedecek miyiz? Yoksa Cenab-ı Allah bu desteği gizli mi kılacak? Hazreti Cebrail ve Hazreti Mikail aleyhisselam 46 bin melek İmam Mehdi'nin yardımcıları ve yoldaşları arasında olacaktır. Biharül Envar cilt 19 sayfa 284.
Evet.
Dilsu sormuş.
Maşallah Dilsu Hanım'a cevap verelim. Mikail, İsrafil, Cebrail aleyhisselam sürekli Mehdi'nin yanındadır.
İnşallah hocam.
İnşallah. Ve 46 bin melekten de yardım görecektir. Ama bu görünme melekler aleminde görülecek bir görünmedir. Yani insanların açıkça göreceği bir şekilde olsa aklın ihtiyarı kalkar. Öyle bir şey olmaz. Biz onu ahirette göreceğiz. Yani melekler nasıl yardım etmişler, nerede yardım etmişler? Mesela şeytanlar da Mehdi'ye karşı mücadele verecektir. Fakat melekler tarafından onlar püskürtülecektir. Etkisiz hale getirilecektir. Birçok oyun olacaktır, melekler bozacaktır. Mehdi'ye suikastlar, oyunlar hazırlanacaktır, melekler bozacaktır. Allah onlara vesile edecektir. Yani bütün güç Allah'ın elinde olduğunu herkes bilecek. İnşallah. Meleğin bir gücü yoktur. Allah dilemesiyle melek yapar.
İnşallah hocam.
İnşallah. Fakat bazen Cebrail insan şeklinde insanlara bazen görünür. Kur'an'da da var bu. Hazreti Meryem'e mesela güzel bir insan suretinde görünmüştür. Çok ender, nadireten görünür. Ne zaman, nerede, nasıl olacağını Allah bilir. Ama yani şahsa mahsus, yani insanların görmeyeceği şekilde, bir tek o şahsı göreceği şekilde geldiği görülüyor, anlaşılıyor.
İnşallah.
Mesela Hazreti Dıhye suretinde gelmiştir bir kere de Peygamber Efendimiz'e. Mesela güzel bir insan olarak gelmiştir. Ama o anda bilmezler. Yani melek olduğunu bilmezler. Mesela melek halk arasında da dolaşır, sokaklarda da dolaşır ama insanlar fark etmezler. Yani öyle normal bizim kıyafetimizle gezer. Ya normal bir kıyafetle gezer, fark edemez insanlar. Hızır da öyle. İnsanlar arasında gezer, insanlar yine fark edemez. Mehdi de öyledir. Mehdi'yi de fark edemezler. Halkın arasında gezer. Dolayısıyla imtihanın bir özelliğidir bu. Yani fark edildiğinde aklın ihtiyarını kaldıracak hiçbir şey Allah yaratmaz. İnşallah.
İnşallah hocam.
Evet, şimdi bir